Bismillahirrahmanirrahim. Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı iki bin on üç İlkbahar Dönemi. otuz yediden kırk ikiye kadar olan sorularda verilen Arapça cümleye anlamca en yakın Türkçe cümleyi, Türkçe cümleye anlamca en yakın Arapça cümleyi bulunuz. Tetesâkatu dumu'u, gözyaşları dökülür. Min a'yuni cemi'i thediyyati takriben. Hemen hemen bütün memelilerin gözlerinden. Keraddeti fi'lin, bir tepki olarak, ev yahut mukavemetin tabiiyetin, doğal bir direniş olarak. Tec'alul kanâted dem'iyyete tefrizud dumu'a, gözyaşı kanalının gözyaşlarını boşaltmasını sağlayan. İfademizdeki ilk cümleyi esas alsak, Tetesâkatu dumu'u min a'yuni cemi'i thediyyati takriben. Gözyaşları hemen hemen bütün memelilerin gözlerinden dökülür. Bu ifadeyi arayalım. A şıkkında gözyaşları gözyaşı kanallarından damlar. Uygun değil. B şıkkı gözyaşları gözlerden boşalır. Bu şık da uygun değil. Bu bahsettiğimiz ifade illaki o cümlede bulunması gerekir. C şıkkı gözyaşları hemen hemen tüm memelilerin gözlerinden dökülür. Aradığımız ifade C şıkkında bu haliyle mevcut. Aradaki diğer unsurları okumuyorum. D'ye bakalım. Bu şıkta gözyaşları ifadesi bulunmuyor. E şıkkına bakalım. Bütün memelilerin gözlerinden gözyaşları dökülür. Bu seçenek de uygun değil. Çünkü hemen hemen ifadesi atlanmış. Takriben kelimesinin karşılığı bulunmamakta. Şu haliyle cümlenin girişine bakarak da doğru cevabın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Diğer unsurlara bakalım. Keraddeti fi'lin bir tepki olarak, ev yahut mukavemetin tabiiyetin yahut doğal bir direniş olarak, ama bu doğal direniş tec'alul kanâted dem'iyyete tefrizud dumu'a, gözyaşı kanalının gözyaşlarını akıtmasını sağlayan bir doğal direniş.
Bu ifadelere bakalım. A şıkkı, gözyaşı kanalının gözyaşlarını akıtmasını sağlayan bir doğal direniş. A şıkkında böyle bir ifade yok. B şıkkında da böyle bir ifade yok. C şıkkı, gözyaşı kanalının yaş salgılamasını sağlayan doğal bir direniş olarak ifadesi aynen mevcut. Şu halde doğru cevap C seçeneğidir. otuz sekizinci soru. Minel mumkini, mümkündür. En tuaddiyel elyaful kesiretu, çok liflerin yol açması, ve duhunul kaliletu, ve az yağların yol açması, fit taami, yemekte, ila naksil fitaminati, vitaminlerin eksikliğine, ve teahhurin numuvvil bedeniyyi, ve bedeni gelişimin gecikmesine, ledel atfali, çocuklarda, dune sinnil hamisi, beş yaş altı. İlk cümlemiz minel mumkini en tuaddiyel elyaful kesiretu ve'd-duhunul kaliletu fi't-ta'ami ila naqsil fitaminati. Yemeklerde çok lifler ve az yağlar vitaminlerin eksikliğine yol açar. Açması mümkündür. Açabilir şeklindeki bir ifadeyi şıklarımızda arayalım. A şıkkı vitamin eksikliği değil. B şıkkına bakalım. Vitamin eksikliğine, yüklemine bakalım. Yol açması mümkündür. Olabilir. C şıkkına bakalım. Vitamin eksikliğine yol açtığı için uygun değil. D şıkkına bakalım. Vitamin eksikliği demiş. Uygun değil. E şıkkı vitamin eksikliğine yol açabilir. Şu halde B ve E seçenekleri uygun olabilir. Devamına bakalım. وَتَأَخُّرِ النُّمُوِّ الْبَدَنِيِّ لَدَى الْأَطْفَالِ دُونَ سِنِّ الْخَامِسِ ve beş yaş altı çocuklarda bedensel gelişimi geciktirebilir. B ve E seçeneklerine bu cümleyi de içine alacak şekilde bakalım.
B şıkkında yemeklerde liflerin çok, yağların az kullanılmasının, bu cümlemizde kullanılmasının ifadesi yukarıdaki cümlede geçmiyor. Şu halde E şıkkı tek doğru seçenek olarak kalıyor. Tekrar gözden geçirelim. Yemeklerin çok lifli ve az yağlı olması. Evet doğru, yukarıdaki cümlemizde böyle. Vitamin eksikliğine yol açabilir. Bu da doğru. Ve beş yaş altı çocukların fiziksel gelişimini geciktirebilir. Şu halde doğru cevap E seçeneğidir. otuz dokuzuncu soru. Tel'abu dirâmel ibdâiyetu, yaratıcı drama oynar, devren muhimmen, önemli bir rol, fit te'thiri, etkilemede, ala sulukil muaqine akliyen, zihinsel engellilerin davranışları üzerinde, te'thiren icabiyen, olumlu bir etki. Ve zâlike, bu da, min hilâli te'kidi, vurgu yapmak suretiyle, ala rabtil ma'rifetin nazariyeti, nazari bilgiyle, bil hibretil hissiyetil mübaşireti, doğrudan duygusal deneyim arasındaki bağa vurgu yaparak. Bu ikisi arasındaki ilişkiye bağ vurgu yaparak. Toparlayalım. Tel'abu dirâmel ibdâiyetu devran muhimmen. Yaratıcı drama önemli bir rol oynar. Bu ilk ifadeyle cümlelere bakalım. A şıkkında yaratıcı drama rol oynayarak uygun değil. Yaratıcı drama önemli bir rol oynar. Bu cümleyi bulmamız lazım. B şıkkında yaratıcı drama yüklem olarak önemli bir rol oynar. Bu cümlede mevcut. Olabilir. C şıkkında yaratıcı drama yüklem olarak önemli bir rol oynar. Bu şık da uygun. D şıkkında yaratıcı drama önemli bir rol oynar. Bu da uygun.
E şıkkında yaratıcı drama önemli bir rol oynar. Sadece A şıkkını eleyebildik. Devam edelim. Nerede önemli bir rol oynar? Fi't-te'thiri ala sulukil muaqine akliyen te'thiran icabiyen. Zihinsel engellilerin davranışlarını olumlu etkilemede önemli bir rol oynar. B şıkkında zihinsel engellilerin davranışlarını olumlu etkileme konusunda uygun gözüküyor. C şıkkında zihinsel engellilerin davranışlarını olumlu etkileme konusunda bu şık da uygun gözüküyor. D şıkkı zihinsel bakımdan engelli olanların davranışlarını olumlu etkileme konusunda cümlemizde bakımından ifadesi yoktu ama uygun gibi gözüküyor. E şıkkı zihinsel engellilerin davranışlarını olumlu etkileme konusunda. Şu halde B, C, D, E şıkları olabilir gibi gözüküyor. وَذَٰلِكَ ve bu rolü nasıl oynar? Min hilâli te'kîdi alâ rabtil ma'rifetin nazariyyeti bil hibretil hissiyetil mübâşireti. Teorik bilgiyle yahut kuramsal bilgiyle doğrudan duygusal deneyim arasındaki ilişkiye vurgu yaparak. Şimdi bu ifadeyi arayalım. B şıkkında kuramsal bilgi ile doğrudan duygusal deneyimin ilişkilendirilmesine vurgu yaparak. Aradığımız ifade bu şıkta mevcut. C şıkkı teorik bilgi ile duygusal deneyimin ilişkilendirilmesini doğrudan teyit ederek. İfade yanlış. Cümlemizdeki doğrudan kelimesi sıfattı. Doğrudan duygusal deneyim şeklindeydi. Dolayısıyla C şıkkı elendi. D şıkkında doğrudan duygusal deneyim ifadesi var. Cümleye bakalım. Teorik bilgi ile doğrudan duygusal deneyim arasındaki ilişkiye vurgu yapma sürecinde denmiş, uygun değil, vurgu yaparak önemli bir rol oynar şeklinde olması gerek ifademiz. E şıkkına bakalım. Doğrudan duygusal deneyimi kuramsal bilgiyle ilişkilendirerek denmiş, uygun değil, doğrudan duygusal bilgiyle ilişkiye vurgu yaparak olması gerekirdi. Dolayısıyla en uygun seçenek B seçeneğidir.
kırkıncı soru. Mozart ve Beethoven'a esin kaynağı olan Osmanlı müziğinin sırrı, günümüze ulaşamamış onlarca çalgının hoşnameleriydi. İdi'yi gördüğümüze göre bu cümle kâneli bir cümle. Şu halde kânenin ismini ve haberini arayalım. Kânenin ismi müziğinin sırrı. Dolayısıyla kâne sirru gibi bir şey arıyoruz. Haber olarak da nameleriydi, nagamatin. Dolayısıyla isim ve haberimiz artık biliniyor. A şıkkına bakalım. Kâne aşarâtul âlâtil musîkiyyeti. Olmaz. Kâne'nin ismi sır olmalı. B şıkkı el-musika. Bu cümle zaten olmaz. Kâne ile başlamıyor. C şıkkında kâne sirru. Bu uygun. Haberine bakalım hemen. Fil musika'l Osmaniyeti bi'tibariha masdarul ilhami likullin min Mozart ve Beethoven. Şimdi haber geliyor. Nagamatin latifetin. Hoş nameleriydi. Li'aşaratil alatil musikiyyeti. Onlarca müzik aleti için. Elleti lem tasil ila yevmina. Bugünümüze ulaşmayan. C şıkkı uygun gözüküyor. D şıkkına bakalım. D şıkkı uygun olamaz. İnne ile başlıyor. E şıkkı kâne sirru diye arıyoruz. Çünkü kânenin ismi es-sirru olması gerekiyor. Oraya bir min girmiş. E şıkkı da uygun değil. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. kırk birinci soru. Osmanlı'nın minyatürlü yazmalarındaki kuş hikayeleri, görsel bir şölen sunmanın yanı sıra kuşlara olan sevginin boyutlarını da gözler önüne seriyor. İlk ifadeyi arayalım. Osmanlı'nın minyatürlü yazmalarındaki kuş hikayeleri. Bu ifadeyi arayalım. A şıkkında İnne kısasat duyuri.
Fil mahtutatil Osmaniyetil menkuşeti. Osmanlı yazmalarındaki kuş hikayeleri. El menkuşeti nakşedilmiş olan. Minyatür ifadesi bulunmuyor. B şıkkına bakalım. Kısasul asafir, kuşların hikayeleri. İfademiz Osmanlı'nın minyatürlü yazmalarındaki kuş hikayeleri şeklinde olmalı. B şıkkında böyle bir ifade yok. C şıkkına bakalım. Kısasut tuyuri, kuş hikayeleri. التي تتضمنها المخطوطات العثمانية المزينة بالنقوش. Osmanlı yazmalarını içeren kuş hikayeleri şeklinde ifade. İfademize uygun değil. D seçeneği. Aradığımız ifade Osmanlı'nın minyatür yazmalarındaki kuş hikayeleri. D şıkkında böyle bir ifade hiç yok. E şıkkına bakalım. Kısasut tuyuri, kuş hikayeleri ifademiz var. Fil mahtutatil Osmaniyeti, Osmanlı yazmalarındaki el menkuşeti bil munemnemati, minyatürlerle nakşedilmiş, yani minyatürlü Osmanlı yazmalarındaki kuş hikayeleri. Öznemiz doğru. Peki bu kuş hikayeleri ne yapıyor? Kuşlara olan sevginin boyutlarını gözler önüne seriyor. E şıkkında bu ifadeler var mı? Tekşifu ortaya çıkarıyor. En-nikabe, bu ifade Türkçedeki gözler önüne seriyor anlamında. Neyi gözler önüne seriyor? Kuşlara olan sevginin boyutlarını. An eb'adi mehabbeti tuyuri. Bu ifademiz de var. Bir de ara cümlemiz var. Görsel bir şölen sunmanın yanı sıra fadlen an ardi velimetin basariyetin. Bu ifade de E şıkkında mevcut. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. kırk ikinci soru.
Rapordan gelecek yüzyılda dünyada kişi başına düşen su miktarında önemli ölçüde azalma olacağı açıkça anlaşılabilir. Cümlemizde rapordan dendiğine göre A şıkkında minet takriri var. B şıkkında minet takriri var. C şıkkında minet takriri yok. C şıkkını eledik. D şıkkında minet takriri var. E'de minet takriri var. Şu halde sadece C seçeneğini eledik. Gelecek yüzyılda dünyada kişi başına düşen su miktarında bu ifadeyi arayalım. A şıkkında miqdarul ma'i likulli ferdin fil alemi. Dünyada kişi başına düşen su miktarı. Cümlemizde gelecek asırda ifadesi de olmalı. Bu şıkta yok. B şıkkı. Bu şıkta zaten öyle bir ifade yok. D şıkkında kemmiyetel miyah, suların miktarı, elleti yestehlikuhel ferdu, kişilerin kullandığı, böyle bir ifade cümlemizde yok. D şıkkı da elendi. E seçeneği mekadirul miyah elleti yeta'amelu ma'hel ferdu, kişilerin kullandıkları su miktarı. Bu ifade de cümlemizde yok. E şıkkı da elendi. B, D, E seçenekleri elenmiş oldu. C seçeneğini zaten elemiştik. Şu halde A seçeneği doğru gibi gözüküyor. Ancak A seçeneği de miqdarul ma'i likulli ferdin fil alemi fil asril kadimi seyetekallasu bişekli muhim. Cümlemiz bu şekilde olmalıydı. Bu kadar kusur olabilir. Diğer ifadelere bakalım. Minel mumkini en yufheme minet takrir. Rapordan anlaşılabilir. Bikulli sarahatin, bütün açıklığıyla. Bu ifade de cümlemizde yok. Enne mikdaral ma'i likulli ferdin fil alemi. Dünyada kişi başına düşen su miktarının seyetekallasu fil asril kadimi, gelecek yüzyılda azalacağı. Aslında cümlemizde gelecek yüzyılda dünyada kişi başına düşen su miktarında önemli ölçüde azalma olacağı şeklindeydi. kırk ikinci sorunun uygun bir cevabı gözükmüyor.